Değerli dostlar, Kürdemir'deyiz. Nar sahalarını geziyoruz. Ee, nar sahalarında burada büyük bir problem e, bakteriyel yanıklık, Xylella dediğimiz infeksiya var. Şimdi burada bir sürü üreticiyle görüşüyoruz. Üreticilerle de zaten çekimlerimiz olacak. Ee, bakteri infeksiyasına, bakteriyel hastalıklara kesinlikle göbelek dermanı verilmez. Yani burada mis terkipli dermanlar e, verilmiş. E, kışta vurulması dermanlar verilmiş. Bu ağacı hem geri plana atar hem de aynı zamanda e, inkişafını dayandırır. Yani bakteriyel infeksiyalarda, bakteriyel infeksiyalarda göbelek dermanı işletilmez. Göbelek dermanı anca bu hastalığın ilerleyişini e, yavaşlatır ama tamamen kesmez. Şimdi Xylella bakteriyel yanıklık infeksiyasını, bakteriyel yanıklık infeksiyasını tapmak için e, ne ter görülür? Şimdi ağaçları görüyorsunuz. Ağaçlar da bu şekilde yarpaklarda normalde gö olması gerekirken, şu görüntü olması gerekirken, gö olması gerekirken yarpakların sarı ve kızarma halinde, sarı nekrozlar halinde özünü belli eder. Şimdi bunun iletim demetlerini kestiğimizde, şöyle kestiğimizde lekeleri görüyorsunuz. Yine keza buradan bir iletim demeti kestiğimizde iletim demetlerindeki saralmayı, şuradaki saralmayı görüyorsunuz. Bu saralma, yani bu e, kızarıklıklar, şuradaki noktalar e, ağacın yarpaklarına su taşımasına engel olur. Ve bu hastalıklı su ağacın yarpaklarına bulaşaraktan olumsuz etki sağlar. Şimdi sağlıklı bir ağaca geçtiğimizde bu ağaçta bakteriyel yanıklık infeksiyası yok. Bir tane budağını kestiğimizde bu şekilde kesip içine bakıyoruz. Görüyorsunuz yamyeşil. Budaklar yamyeşil, göy yeşil. Ee, içerisinde herhangi bir kahve, kahverengilik, kızarıklık yok. Bu temiz, infekte olmamış bir budak. E plus buna ilaveten e, bakteriyel yanıklık, yani kara herçenk dediği, dediğimiz infeksiya özünün yarpaklarda ilk başta şu şekilde kara noktalar halinde. Şurada gördüğünüz kara noktalar halinde özünü belli eder. Birinci etapta bu noktalar elle silinebilir. Elle silinebilir fakat altında izleri kalır. İzleri kalır. Şu şekilde izleri kalır. Bu noktalar ilk başta yarpakta özünü gösterir. Daha sonra mahsulün üzerine çıkar. Burada da var. Buradan da alabilirsin kardeşim.
Bak burada var. Bu noktalar kara noktalar birinci özünün yarpakta bildirir. Daha sonrasında da e, mahsulün üzerine, yani narın üzerine çıkar. Bakın bu ağaçta da var. Gördüğünüz bu budak infekteli budak. Bu budak infekteli budak. Şimdi bu budağı kestiğimizde, kestiğimizde içinin neter bir şekilde sarı olduğunu, sarı olduğunu, nokta nokta kararmaların olduğunu, bakterinin burada e, ziyan yaptığını görebiliyorsunuz. Bu ağaçlarda kesinlikle e, göbelek dermanı işletilmez. Yani mis bu ağaçlara ve verdiğiniz zaman anca hastalığı e, biraz geciktirirsiniz ama hastalığı kaybedemezsiniz. Kardeşim. Şimdi gel sen de sen de görün, sıkıntı yok. Şimdi bu Trichoderma dediğimiz bir bakteri. Biokatena ürünümüzün içerisinde var. Trichoderma bakterisi. Bu bakteriyi ancak bakteriyle kırabilirsiniz. Yani bu mevcut Xylella bakterisine düşman olan e, Trichoderma bakterisiyle bunun kabağını alabilirsiniz. Ama göbelek dermanıyla bakteri enfeksiyonları önlenmez. Bakteri enfeksiyonlarının kabağı alınmaz. Şu an siz hep mis terkipli dermanlar vuruyorsunuz. Doğru mu kardeşim? Yani Allah koysa bu saatten sonra kardeşimiz de buraya bu dermanı vurup, e, biyolojik derman vurup bu e, kara harçenk hastalığının, yani bakteriyel yanıklık hastalığının kabağını alacak.